Değerli arkadaşlar, Kripto Analist kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine birlikteyiz. Terra Classic LUNC'a bakacağız arkadaşlar. LUNC'da son 24 saatte %2.23'lük bir değer artımı gerçekleşti. Bunu inceleyeceğiz. Bunun haricinde Terra kurucusu Kwon'la ilgili bir gelişme var. Buna bakacağız arkadaşlar. Videoya devam etmeden önce sizden ricam, kanala abone değilseniz kanala abone olmanız, yine videoyu beğenip paylaşarak bizlere ikinci bir destekte bulunabilirsiniz. Teşekkürler arkadaşlar. Son 24 saatte %2.22'lik değer kazanımıyla 3.022 ile işlem görüyor. Bitcoin'e göre %0.27 değer kazanırken Ethereum'a göre ise %1'lik bir değer kaybı var. Hacim son 24 saatte %7 azaldı. 223 milyon olarak gerçekleşirken market değeri piyasa değerinin artmasıyla beraber arkadaşlar 1 milyar 473 milyon dolar civarında gerçekleşiyor an itibariyle ve yine CoinMarketCap verilerine göre arkadaşlar 37. sırada market değeri olarak işlem görüyor Terra Classic LUNC. Bunun dışında arkadaşlar Kwon'la ilgili beklenen bir gelişme var. Daha doğrusu beklenmeyen bir gelişme var. Terraform Labs CEO'su Do Kwon kendi Twitter hesabından yaptığı bir açıklamada nerede olduğunu açıklayacağını ifade etti. Tabii onun nerede olduğunu önemli çünkü kendisi hakkında bir takım aranmalar var. Bununla ilgili de kaçak durumda olması ve bu da spekülatif haberlere yol açıyor. Bu da tabii ki Terra Classic LUNC fiyatına doğrudan yansıyor arkadaşlar. Terra Labs CEO'su Kwon kendi Twitter hesabından yaptığı açıklamayı biraz da alaycı bir tavırla yakında nerede olduğunu açıklayacağını ifade etti. Bununla birlikte Güney Koreli savcılar Terra Stablecoin'in çöküşüyle ilgili olarak Kwon ve diğer 5 Terra ortağı için tutuklama emri çıkartmıştı. Interpol 6 kişi için de kırmızı bülten yayınladı ve küresel hukuk kurumları da onları bulmalarını ve geçici olarak tutuklanmalarını istedi. Yani şu an Kwon genel olarak Interpol tarafından aranıyor ve hala hazırda yeri bilinmiyor. Bir ara Singapur'daydı. Tabi oradan sonra da bu son gelişmelerden sonra yok oldu. Peki Kwon nerede? Kwon Cuma sabahı erken saatlerde Twitter'da nerede olacağını yakında açıklayacağını, bunu açıklamak için de yakında bir buluşma ve konferans düzenleyeceğim. Dünyanın dört bir yanındaki polisler hoş geldiniz sözleriyle dile getirdi. Buna ek olarak Kwon yaptığı başka bir paylaşımda da Güney Koreli savcılara gözdağı verir gibi açıklamalarda bulundu. Kwon vergi mükelleflerine yalan söyleyenler de VIP olarak davetli, uçak biletleriniz bile ödenecek, cesaretiniz varsa ortaya çıkın ifadelerini kullandı. Kwon'un tabi bu açıklamaları Kore medyasında da yer buldu ve yerel savcılarda atıfta bulunarak Singapur'dan Avrupa'daki bir ülkeye taşındığını söylediği haberlerinden kısa bir sonra geldi tabi bu açıklama. Koreli yetkililer tarafından da soruşturma altında olan eski Terra Araştırma Başkanı Nicolas Platias anavatanı Yunanistan'a döndü deniyor. Savcıların Kwon'un Avrupa'da hangi ülkede olduklarını bildikleri de reddediliyor arkadaşlar. Peki bu haberler manipülasyon mu? Güney Kore'nin Seul Güney Bölge Savcılık Ofisi Choi Sung-kook, savcıların Won'un bir Terraform çalışanına Terra Stablecoin ve Luna Classic piyasa fiyatını manipüle etmesini söyleyen özel mesajlarını aldıklarını söylüyorlar. İlk olarak Güney Kore yerel medyası tarafından da bu haber bildirildi arkadaşlar. Kore'nin tabi Won'a yönelttiği suçlamalar arasında dolandırıcılık, sermaye piyasası yasasının doruk noktasında 60 milyar ABD doları piyasa değerine sahip olan ve yüz binlerce yatırımcı zarar gördüğü Terra Stable Coin'in Mayıs ayındaki çöküşü yer alıyor ve tabii çok ciddi rakam arkadaşlar, 60 milyar dolar ve hali hazırda da bu olayla ilgili ortada sadece yatırımcıların kaybolan parası var. Tabii bir takım hani tutuklama talepleri gibi bir takım şeyler ve aranmalar da olsa hali hazırda bu olayın sonunda bunda yaptırım gören hiçbir kimse yok. Sadece aranmalar var. Bekleyeceğiz, göreceğiz neler olacak. Evet, son gelişmeler LUNC'ta böyle ama tabii bu haberle beraber piyasa geneline göre fiyat artımının devam etmesi de ilginç karşılanıyor. Bekleyelim, görelim neler olacak. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayınız. Hoşça kalın.